Arkadaşlar yeni örneğimize devam ediyoruz. Ee, bakın burada bir tuğla duvarımız var. Altta da bir temelimiz var arkadaşlar. Bir yatay kuvvet var. Rüzgar yükü olabilir ya da başka bir kuvvet olabilir. Bakın e, temelimizin boyutları sıfır nokta beşe bir nokta bir. Bakın yine diğer e, uzunluk verilmemiş. Bu şerit temel duvarın altında. Yani bir metre için alacağız arkadaşlar. Yine duvarda şu e, yatay kuvvet hesaplarken yine bir metre için alacağız arkadaşlar. Şimdi yine normal kuvvetimizi ve moment hesaplayacağız. Bakın burada moment hesapladıktan sonra bakın momentin yönü bu tarafa doğru olduğu için arkadaşlar, yani yine şu eksen üzerinde E X'i hesaplayacağız arkadaşlar. Yani şu eksen üzerinde değil de momentimiz şu tabana göre alacağız arkadaşlar. Şu noktaya göre. Temelin orta noktasına göre. Şimdi gelelim normal kuvveti hesaplayalım. Normal kuvvet nedir arkadaşlar? Bakın bu e, tuğla duvarın ve temelin ağırlıklarıdır arkadaşlar. Düşey ağırlıkları. Geldik. Toplam n eşittir diyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bir metre için alacağız. Bakın tuğla duvarın ağırlığı ne olur arkadaşlar? yirmi çarpı iki çarpı sıfır üç çarpı bir. bir yazmasak da olur. yirmi çarpı iki çarpı sıfır nokta üç artı. Bakın tuğla duvarı aldık. Şimdi alttaki beton temelimizi alıyoruz. bir nokta bir çarpı sıfır nokta beş çarpı bir çarpı yirmi dört arkadaşlar. bir yazmasak da olur. Burada çarpı bir yazayım. Üçüncü boyutun bir olduğu belli olsun arkadaşlar. Geldik. yirmi dört çarpı sıfır nokta beş çarpı bir nokta bir çarpı bir eşittir diyelim. kırk çarpı sıfır üç. Şurası kırktır arkadaşlar. kırk çarpı sıfır nokta üç artı yirmi dört çarpı sıfır beş çarpı bir nokta bir. yirmi beş nokta iki. Normal kuvvetimiz yirmi beş nokta iki, birimimize bakalım. Kilonewton.
Bakın momentimiz arkadaşlar şuradan alırız. Şu noktadan, bakın etki noktası orta noktadan şöyle şuraya alırsak arkadaşlar, bakın şurası iki metre, şurası bir metre olur. Burası bir metre, sıfır virgül beş metre de burası arkadaşlar bir buçuk metre. Şu mesafemiz bir buçuk metre olur. Ee, bir nokta sıfır sekiz çarpı bakın ne kadarlık yüzey etki eder? Kilonewton bölü metrekare iki. Şu mesafeyi bir kabul edersek arkadaşlar bir nokta sıfır sekiz çarpı iki çarpı bir çarpı bir buçuk alacağız arkadaşlar momentimizi. Toplam momentimiz y ekseni etrafında olduğu için M Y Y yazıyoruz arkadaşlar. M Y Y eşittir bir nokta sıfır sekiz çarpı iki çarpı bir. Bu kuvvetin e, kuvvetimiz arkadaşlar şu kısım. Şimdi mesafeyi yazacağım. Çarpı bir buçuk. bir nokta sıfır sekiz çarpı iki çarpı bir buçuk arkadaşlar. bir nokta sıfır sekiz çarpı iki çarpı bir buçuk. üç nokta yirmi dört kilonewton metre. Bakın burada e, normal kuvveti ve momenti bulduktan sonra diğer soruları çözdüğümüz gibi çözeceğiz arkadaşlar. Burada bakın E X'i hesaplarken yine şu mesafeyi alacağım arkadaşlar. Yani şu mesafeyi değil. Momenti hesaplarken bu eksen üzerinde gittik ama momentimizin yönü bakın bu taraflardır. Yine y ekseni üzerinde. Şu ekseni alacağım arkadaşlar. Geldik. E X eşittir. Çekirdek içinde mi dışında mı onu bakacağım arkadaşlar. E X eşittir M Y Y bölü N. M Y Y'miz burada yazalım. M eşittir üç nokta yirmi dört bölü yirmi beş nokta iki eşittir sıfır nokta yüz yirmi sekiz. Ee, şimdi bakın bir nokta biri altıya böleceğim arkadaşlar. bir nokta bir bölü altı büyük mü küçük mü ona bakacağım. sıfır nokta on sekiz. Çekirdek içinde arkadaşlar. Şurası daha büyük olduğu için. Çekirdek içerisinde şimdi e, formülümü yazacağım. Geldim. Sigma max min, e, tek taraflı bir eksantrisite olduğu için sigma maksimum sigma minimum oluşuyor arkadaşlar. Sigma max min eşittir M bölü A artı eksi M Y Y çarpı altı yazalım. Çarpı altı B çarpı L kare. Normal kuvvetimiz yirmi beş nokta iki. Temelimizin boyutları bir nokta bir. sıfır beşi karıştırmayın. sıfır beş yükseklik arkadaşlar. Biz bir metre için alıyoruz değil mi? Şöyle şu genişliği bir metre kabul ederek çözüyoruz arkadaşlar. Yine şu duvarın genişliğini bir metre kabul ederek çözdük. Şöyle. bir metreymiş gibi çözüyoruz sorularımızı arkadaşlar. Şurası bir metre. Geldik. Ee, bir çarpı bir nokta bir Bakın şurası da yine bir çarpı bir nokta birin karesidir değil mi arkadaşlar? Bakın şu eksen üzerinde hesaplayacağız. Bakın normal kuvvetimiz M Y Y üzerinde Y ekseni etrafında bir moment var. M Y Y'miz üç nokta yirmi dört bir çarpı bir nokta birin karesi. Yapalım. yirmi beş nokta iki bölü bir nokta bir yirmi iki nokta doksan bir bakın. Şurası yirmi iki nokta doksan bir. Şurayı hesaplayalım. üç nokta yirmi dört çarpı altı çarpı altı bölü bakın bir nokta birin karesi. bir nokta bir karesi on altı nokta sıfır altı. Toplayalım. Sigma max. Sigma bulalım. Çıkartalım sigma minimum. Maksimum eşittir yirmi iki nokta doksan bir artı on altı nokta sıfır altı. otuz sekiz nokta doksan yedi. Şöyle altmış altı virgülden sonraki üçüncü rakamı da yazayım. Belki karışıklık olmasın. Eşittir otuz sekiz nokta doksan yedi. Direkt şu, şurayı topladığım için arkadaşlar geldik. Minimum yirmi iki nokta doksan bir, yirmi iki nokta doksan bir eksi on altı nokta sıfır altmış altı altı nokta seksen dört. Şöyle yapalım. Bakın birimimiz kilonewton bölü metrekare.
Sigma minimum. Arkadaşlar sorumuz bitti. Diğer soruyu diğer videoda çözelim.